Ben Türkçe öğretmeni MİKAİL Şan. İkinci derste karşınızdayız arkadaşlar. Bugün deyim ve atasözlerini inceleyeceğiz. ÖSYM hikayesi olan soruları sormayı çok severim. Özellikle binlerce deyim, binlerce atasözü arşivlerini araştırarak sınavda ben olsam ne sorardımın cevabı burada. Bu deyimleri çok iyi bilmenizi istiyorum. Harika bir ders olacak ama öncelikle altyapınızı yoklamak istiyorum. Şimdi sana soru. Hatta yanınızda arkadaşlarınız varsa, eğer ailenizi dinliyorsanız, eşinizi de dinliyorsanız, çocuklarınız varsa herkese bu soruyu sorun, tamam mı? Hangi şehrimizde, aşağıdaki illerde, yani hangi şehrimizle ilgili bir deyimimiz yoktur? Bunu yaz hatta. Söylüyorum şimdi şıklarım. A. İstanbul, B. Bursa, C. Mersin, D. Sivas. Tekrar söylüyorum. İstanbul, Bursa, Mersin, Sivas. Bu dört ilimizle ilgili Türk Dil Kurumu'na göre hangisiyle ilgili bir deyim yoktur? Evet, bekliyorum, hadi bakalım. Kimler bilecek? Tartışın mesela şu an yanınızda kim varsa hangisi olabilir? Tek dinliyorsan da benimle konuşur gibi konuş ve hatta şöyle yap, şöyle bir 100 saniye durdur. Ya şöyle bir düşün, bu şeyleri şöyle bir gözünün önüne getir. Şöyle bir düşün. Hatta ben de burada kameraman arkadaşına soracağım. Kameraman arkadaşım, sence ne olabilir? Var mı fikrin? Sesli konuşabilirsin, önemli değil. Ses yansıyabilir. Hangi şehir olabilir?
Erzincan,
Şıklarda bir daha söylüyorum şıkları. İstanbul, Bursa, Mersin, Sivas.
Mersin.
Mersin'le ilgili yok dediğin. Evet. Sizler de cevabınızı verdiğinize göre arkadaşlar cevabı söylüyorum. İstanbul'la ilgili Türk Dil Kurumu'nda herhangi bir deyimimiz yok arkadaşlar. Hocam Atalan Üsküdar'a geçti mesela. Ama o Üsküdar ilçesi, İstanbul'la ilgili değil bak. Peki nedir hocam diğerler? Cevapları verelim. Mesela bulunmaz Hint kumaşı ya da bulunmaz Bursa kumaşı. Bursa ile ilgili. Peki Mersin'le ilgili ne var arkadaşlar? Herkes gider arkadaşlar Mersin'e, biz gideriz tersine. Bak Mersin'le ilgili. Peki Sivas'la ilgili ne olabilir arkadaşlar? Neydi? Göründü Sivas'ın bağları. Bu da Türk Dil Kurumu'nda yer alan deyimlerdi. Hadi o zaman diğer deyimlere bir hızlıca başlayalım. Şimdi ilk deyimimiz neymiş? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ekranımıza bakalım, görünüyor mu? Evet. Net görünüyor. Rahle-i tedrisinden geçmek. Ya ben olsam var ya, şöyle yazayım şöyle bir 2026 diye. Sorarım ya. Sorarım. Nedir biliyor musunuz? Notlarını hemen al. Birinin eğitiminden geçmek.
Birinin eğitiminden geçene biz rahle-i tedrisinden geçmek. Peki diğer bir deyimimize gelelim. İsmiyle müsemma. Bak bu çok güzel bir deyimdir arkadaşlar. Normalde A'da şapka olmayacak Türk Dil Kurumu'na göre ismiyle müsemma nedir biliyor musunuz? Önemli, yani ismiyle, isminin güzelliği karakterine yansımış insanlar için biz neyi kullanıyoruz? İsmiyle müsemma kullanıyoruz, tamam mı? Bu da notlarımızda bulunsun. Mesela enteresan bir şey söyleyeyim size. Eskiden mesela bak Halide Edip adı var. İşte Refik Halit Karay, Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal. Fark ettiyseniz isimler hep 3 isimli. Niye olabilir sizce? Hiç düşündünüz mü? Niye hiç? Mesela günümüzde 3 isim bu kadar yaygın değil. Sebebi şu. Soyadı kanunu çıkmadan önce birçok kişinin 2 ismi vardı. Ve genellikle bizde ilk isimden sonra kişiler ikinci isim olarak babasının ismini alırdı. Mesela Halide Edip, Edip babasının adıdır. Tamam mı? Memduh Şevket Esendal, Şevket babasının adıdır. Mesela başka kim vardı? Sait Faik Abasıyanık, Faik babasının adı. Refik Halit Karay, Halit babasının adı. Bu da bir ek bilgi olsun. Gelelim bir başka yere. Reşat Nuri Güntekin de öyleydi mesela. Babasının adı Nuri'ydi. Balık kavağa çıkınca. Balık kavağa çıkınca ne demek biliyor musunuz? İmkansız bir şeydir ya. İmkanı olmayan, imkansız işler için kullanılan bir deyimdir. Balık kavağa çıkar mı? Çıkmaz. O zaman balık kavağa çıkınca önemli deyimlerimizden birisidir. Bu da notlarımıza bulunsun. Evet, bunu da çekelim. Dudu dilli. Güzel konuşan kişiler için biz dudu dilli ifadesini kullanırız. Güzel konuşacak. Mesela İlhan Berk her şairi bir harfe benzetmiş. Mesela Nazım Hikmet'i O harfine benzetmiş. Neden? Kendi dairesine döndüğü için. Peki beni şu an dinleyen bu güzel insanlar, ben sizi hangi harfe benzettim? Var mı fikriniz? Evet. Söyleyeyim o zaman. Sizi bir harfe benzetebilmem için alfabenin baştan <laughs> yazılması gerekiyor. Böyle bir harf yok. Şimdi ben dudu dilli oldum mu olmadım mı? İşte güzel konuşuyorsan dudu dillisindir. Tamam mı? Bu da notlarımızda bulunsun. Kozasına çekilmek. Arkadaşlar kozasına çekilmek nedir biliyor musunuz? Kabuğuna çekilmektir. Tamam mı? Hatta ilk dersimizde böyle bir soru vardı, inziva hatırlıyorsanız. Kozasına çekilmek, kabuğuna çekilmek anlamına gelen bir deyimimizdir. Geldik bir başka. Pir aşkına. Arkadaşlar bak bu güzel bir deyimimiz. Pir aşkına nedir biliyor musunuz?
Karşındaki kişiyi karşılıksız, gerçekten o olduğu için büyük bir aşkla sevmektir. Hiçbir menfaat beklemeden sevmektir. Pir aşkına, tamam mı? Umarım sizi gerçekten pir aşkına karşılıksız seven biri hayatınıza vardır. Yoksa da olsun diyorum arkadaşlar. Gelelim bir başka deyimimize. Aşka düşmek. Bir diğer de neymiş arkadaşlar? Aşka gelmek. Arka arkaya aşkla ilgili deyimler koymuşum. Herhalde bunları hazırlarken ya aşıktım. Yani bu kadar arka arkaya aşk niye gelmiş? Herhalde o an aşk yaşıyordum. Aşka düşmek arkadaşlar aşk yaşamak. Aşk yaşadığın işe ya aşk yaşadığın olaya aşka düşmek diyorsun. Ama aşka gelmek ise arkadaşlar onu artık böyle bir duygu yükünün yükselmesi, coşkun bir nehir gibi yaşamaktır, tamam mı? Bu da güzel bir olay. İnşallah başka aşkla ilgili yoktur. Evet, geldik karınca duası gibi. Karınca duası gibi nedir biliyor musunuz? Küçücük olan şeyler için biz karınca duası deriz. Ama karınca yuvası gibi diyorsan bu artık çok kalabalık ifadeler için kullanılıyor. Bu da güzel bir deyimimizlerden birisi. Sittin sene. Aa, bak 2026'da olabilecek kelimelerden birisi. Arkadaşlar çok uzun süre anlamına gelen bir kelimedir. Sittin sene aynı zamanda, peki sittin sene kaç yıldır? Kelime anlamı çok uzun süre. Peki buradaki sittin sene kaç yıl demektir? Aferin. Hemen duydum cevapları. 60 tabii ki de doğru. Peki sitte-i sevir nedir biliyor musunuz? Sitte-i sevir öküz soğuğu anlamına gelir. Yani hocam Nisan ayında hani bir hafta ilkbahara geldiğin halde çok soğuk havalar olur ya. İşte o bir haftalık soğuğa biz ne diyoruz arkadaşlar? Sitte-i sevir diyoruz. Geldik bir başka miskinder tekkesi. Yani 2026'da bu da olabilir. Şunu sorabilirsin ya hocam 3 tane 2026 yazdınız. Şimdi 2026'da sınav çok arkadaşlar. Ön lisans var, orta öğretim var, lisans var, AGS var, TYT var, ALES var, DGS var. Hangi sınavda? Yani her sınavda aynısı gelmeyeceği için ki bazen gelebilir. Onun için vermemiz lazım. Miskinler tekkesi nedir biliyor musunuz? Tembel insanlar için kullanılan bir ifadedir. Yani hocam hiçbir iş yapmayan tembel insanlara miskinler tekkesi denir. Reşat Nuri Güntekin'de böyle bir eseri var hatta. Mesela tembele demişler ki ya pencere örtsene. Ya rüzgar örter demiş. Hatta tembelin biri bir yataktan diğer yatağa geçmek için bir sene düşünüyor. İkinci sene yastığı atmış. Üçüncü sene yan ranzaya geçince şöyle bakmış duvarlara. İnsanoğlu demiş, kuş misali demiş ya. Dün neredeydik, bugün neredeydik demiş. 3 sene geçmiş arada. İşte miskinler tekkesi dediğimiz olay bu arkadaşlar. Evet, tembel insanlar, hiçbir iş yapmayan insanlar için kullanılır.
Zülfiyare dokunmak. Güzel bir arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatında şiirlerde çok geçen bir ifadedir. Zülfiyare nedir biliyor musunuz? Hani bir insanın bam teli vardır ya, oraya dokunmaman gerekir. İnce bir noktası vardır. Dokunduğun zaman da, kırıldığı zaman da artık hani dal rüzgar affetse de kırılmıştır bir kere deriz ya. O noktaya basmaman lazım. O noktaya bastığın zaman artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz değil mi? İncitirsin değil mi? Zülfiyar'a dokunmak budur arkadaşlar. O insanın o hassas noktasına dokunmamak, üzmemek olması gerekiyor. Tamam mı? Anlamını bilelim. Gazel okumak nedir biliyor musunuz? Boş sözler söylemektir. Boş sözler söyleyen için hariçten gazel okuma derler ya. Bu arkadaşlar. Bana gazel okuma arkadaş deriz mesela. İşte o boş sözlerle gelme anlamına geliyor. Hani boş kutu langırdar deriz ya. Aynı anlam. Evet. Yolcudur Abbas ya da Abbas yolcu. Bu ne biliyor musunuz? Yolcudur Abbas ya da Abbas yolcu. Artık yolculuğun yaklaştığı, ölüm anının yaklaştığı anlamına gelir. Yani Abbas yolcu olarak da deyimi var. Yolcudur Abbas yani. İki şekilde de deyim olarak kullanılabilir. Deyim atasözleriyle ilgili şunu söyleyelim. Şimdi atasözleri öğüt verir. Deyimler öğüt vermez. Onu söyleyeyim. Yani deyimlerde bir öğüt yok. Bu aklıma direkt Cahit Sıtkı Tarancı geldi. Cahit Sıtkı Tarancı bir ölüm şairidir. Şimdi ölümden bahsettik yani. Neden ölüm şairidir? İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa'da hukuk fakültesi okuyor. Almanya Fransa'yı bombalıyor. Binaların altında kalıyor. Oradan bulduğu bir bisikletle. Önce Lyon, daha sonra Cenevre yolunu takip ederek 3000 kilometre yol kat etmiş. İşte onun için ölüm şairi diye geçer. Mesela asıl soyadı Pirinççioğlu'dur. Babası üst üste pirinçten 2 sene zarar edince çiftçi anlamına gelen Tarancı soyadını almıştır. Bu da ek bilgi olsun. Mahşer midillisi nedir biliyor musunuz? Kısa boylu fitneci insanlar için kullanılan bir deyimdir. Bu da notlarımıza bulunsun. Şimdi deyimleri bitirdik arkadaşlar. Geldik atasözlerine. Bir daha söyleyelim. Atasözleri öğüt verir. Deyimler öğüt vermez. En net kurallardan birisi bu. Ben atasözleriyle ilgili ve deyimlerle ilgili yıllar önce işte Isparta, Burdur, Antalya bölgesinde saha araştırmaları yapmıştım. İşte atasözleri neler kullanılmıştır, benzer atasözleri var mı? Onun için atasözleri ve deyimlere çok hakimim. Bazen belli bir yörede kullanılan bir atasözü, mesela az önce yolcudur Abbas dedik ya, aynı deyim başka bir yerde Abbas yolcu olarak kullanılıyor mesela. Ufak tefek değişiklikler kullanılabilir. Atasözleri ve deyimler anlam olarak aynı olur ama kelime olarak illa aynı gelecek diye bir kaide yok. Bölgeye göre farklı bir şekilde kelimeler değişebilir. Bunu da unutmayın. Bak, az önceki örneği bir daha söyleyeyim. Mesela yolcudur Abbas ya. Abbas yolcu da oluyor. Yani ikisi de oluyor mesela. Tamam. İlla deyim şu demek Türk Dil Kurumu'ndaki sözlükteki gibi şu demek değildir. Tamam mı?
Şimdi ilk atasözümüze bir bakalım. Dere kenarına ev yapma sel alır. Dağ başına ev yapma yel alır. Yani dere yatağını teslim etmez diyor. Sen derenin içine kenarına ev yaparsan bir gün gelir onu sel alır götürür diyor. Yengece niçin yan yan gidersin demişler. Sende kabadayılık var demiş. Güzel. Hakikaten güzel. Şimdi şu yengeci de bu arada soralım. Hangi ses olayı var? Bakalım ne kadar altyapınız var. Yengece kelimesindeki ses olayı. Ünsüz yumuşaması değil mi? Yengeçten yengeci olmuş. Niçindekini de zaten biliyorsunuzdur değil mi? Ne içinden niçin ünlü aşınması. Peki bunun anlamı ne biliyor musunuz? Herkesten farklı olarak bir iş yapıp eğer o iş olumlu bir işe yarıyorsa o kişinin artık rahat rahat konuşabileceği anlamına geliyor. Sen diyorsun ki ya sen herkese farklı yapıyorsun ama bu böyle olmamalı. Ama baktın ki yaptığı iş doğru, olumlu da sonuç veriyor. O zaman onun konuşmaya hakkı var demektir. Çömlekçi suyu saksıdan içer. Bu ne biliyor musun? Kişi geçimini, yaşantısını sanat yoluyla yapar. Bu çömlekçi suyu saksıdan içer. Aklıma direkt şey geldi. Hulusi Kentmen geldi. Hulusi Kentmen diyor ki, geçimini sanatla sağlıyor biliyorsunuz. Yıllarca fabrikatör baba rolünü oynadım diyor. Ama diyor işin diyor en acıklı kısmı ise diyor, çekimler bittikten sonra diyor soğukta otobüs durağında otobüs beklemem olmuştur diyor. Bu da güzel bir atasözümüz. Bağ babadan, zeytin dededen kalmalı. Hakikaten güzel bir şey. Şimdi bağ arkadaşlar dediğimiz olay bir asırlıktır. Zeytin dediğimiz olay ise arkadaşlar iki asırlıktır. Hakikaten mesela bizim Antalya'da benim zeytin bahçelerim var. Dedemden kaldı mesela. İşte zeytin hani uzun ağaç yani nasıl söyleyeyim size uzun oluyor ya arkadaşlar ömrü. Ne oluyor arkadaşlar? Dededen kalıyor yani iki asırlık olduğu için bir anda da yani uzun ömürlü olduğu için böyle de bir atasözünü zamanında atalarımız söylemiş. Güzel bir atasözü. Bağ babadan, zeytin dededen kalmalı. 2026 için mükemmel bir soru olabilir. Tamam mı? Gelelim başka bir yere. Elif'in hecesi var. Gündüzün gecesi var. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir düzeltelim. Kolay ve düzgün giden bir işin her zaman öyle olacağını düşünür. Her zaman öyle gitmeyeceğini söylüyor. Yani bakıyorsun iş çok kolay, iyi gidiyor ama o iş her zaman öyle gitmez anlamında kullanılan bir atasözümüzdür. Tamam mı? Evet. Açık yaraya tuz ekilmez. Son atasözümüz bu. Bu nedir biliyor musunuz? Acısı olan birine tutup da şunu yapmaya, sözlerle onu yorma demek. Zaten adamın acısı var. Bir de üstüne gitme anlamında. Tamam mı? Bir atasözü daha söyleyelim buraya gelmişken. Abanın kadri yağmurda bilinir mesela. Bir şeyin kıymeti o gittikten sonra anlaşılır anlamındaki bir atasözümüzdür. Evet, deyim ve atasözleriyle ilgili özellikle soru bankamda arkadaşlar bayağı sorulara yer verdim. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi <laughs> beğen demeyeceğim, tamam. Beğen de altına herkes bir deyim bir atasözü yazıyor. Ödeviniz bu. Yorumlarda bir deyim bir atasözü yazmanızı bekliyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.